Burası neresi? Ben buraya nasıl geldim ya? Burada mahsur kaldım. Şuraya bak, adalar var burada gördüğünüz gibi. Yani ben burada mahsur kaldım. Burada bir tane böyle bir şey var. Burada yani çimen gibi böyle neye benziyor bu, anlamadım ki. Burada sandık var. Sandığın içinde biftek ve olta var. Görüyor musunuz? Arkadaşlarım bu arada hepiniz videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz dostlarım? Uzun zamandır video atamıyordum arkadaşlar ama artık sık sık video çekeceğim yani. Neyse arkadaşlar, ben böyle bir adada mahsur kaldım. Lütfen like atın, beni buradan kurtarın. Lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Like attıkça ben buradan kurtulacağım dostlarım. Lütfen bakın, lütfen. Haydi bakalım dostlarım. Şuna bakın, burada mürekkep balıkları var gördüğünüz gibi. Şu adaya acaba gidebilir miyim diye, yani bilmiyorum, gidebilir miyim acaba? Şöyle bir balık mı tutsak? Öncelikle arkadaşlar ben bir odun kıracağım. Hemen şuradan dostlarım kıralım. Bu arada like atın lütfen dostlarım. Hemen bunu da buradan kıralım. Kır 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 kır. Tamamdır. Şöyle hemen buradan da kıralım. Tamam. Haydi bakalım. Arkadaşlar bakın, bu videolarda çok emek vardır. Bak ben burada çok mahsur kaldım. Mahsur kaldım lütfen dostlarım. Yani benim buradan kurtulmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Tamamdır. Hemen bunları çevirelim şuradan dostlarım. Hemen şöyle crafting yapalım. Tamamdır. Şimdi buraya koyalım dostlarım. Şöyle çubuk yapalım birkaç tane. Sonra dostlarım balta yapalım. Yani sonra kazma mı yapsak acaba? Kazma ne işimize yarayacak bilmiyorum ama yapalım yine de. Belki bak şu alttaki çakılları falan kazarız. Bak şuradaki taşlar falan var da pek kırabileceğimizi sanmıyorum o yüzden. Tamamdır. Şimdi birazcık balık tutalım dostlarım şöyle. Hop atalım. Evet şu an tutacağız yani balığımızı. Şu an bir şey yaklaşıyor gibi değil dostlarım. Yani kendi karnımı doyurmak zorundayım. Evet hala bir şey gelmedi şu anda. Hadi lütfen balık gelsin. Lütfen balık gelsin. Hadi lütfen ya. Sanırım geliyor bir şeyler ama bilmiyorum yani. Evet şöyle bekleyelim bakalım yani. Belki gelir. Hadi hadi lütfen gelsin. Çok acıktım çok. Hala şu an bir şey gelmedi. Evet geliyor. Evet bir şey geldi. Ne o, ne o? Ne bu kase mi ya? Ben ne yapacağım kaseyi ya? Üf ya, şu sandığımıza koyalım bari. Kase geldi. İnanabiliyor musunuz? Kase geldi. Neyse dostlarım artık ne yapacağız? Yani kaseyle idare edeceğiz. Şimdi sıra buradan tutalım dostlarım. Kase ne abi ya? Ne yapacağım ben kaseyi bilmiyorum ki. Tamam. Şöyle birazcık bekleyelim. Balık gelsin arkadaşlar, bakın çok acıkıyorum ben. Balık istiyorum. Balık balık. Hadi lütfen balık gelsin. Şu an bir şey oynaşmalar var şurada gördüğünüz gibi. Yani hadi lütfen balık. Çabucak. Balık istiyorum ben. Ben balık yemeyi çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar ben balık yemeyi gerçekten çok seviyorum. Yani balık çok güzel bir, sağlıklı bir yiyecek. Yani siz de seviyor musunuz balık yemeyi? Lütfen yorumlara yazın dostlarım. Hadi bakalım. Gelecek mi? Lütfen balık gelecek mi? Evet bir şeyler geliyor. Bakın geldi bir şeyler. Balık geldi. Çiğ somon. Çiğ somon. He he. Çiğ somon geleceğini biliyordum. Evet arkadaşlar çiğ somon geldi. Bunu nasıl pişireceğimizi bilmiyorum ama bir şekilde pişireceğiz. Evet arkadaşlar şimdi bir kere daha şöyle şuradan bir tane balık tutacağım. Lütfen bakın balıklarımızı biriktirmemiz gerekiyor.
Lan bu ağaç ne ara büyüdü ya? Şuna bak. Ağaca bak, hemen de büyüyü vermiş. Görüyor musunuz ya? Maşallah ağacıma benim, maşallah. Tamamdır, şimdi hadi bak. Bir kere daha balık tutuyorum. Bak lütfen gelsin. Vallahi çok sıkıldım bak. Çok gelsin, çok gelsin. Ben çok balık yemek istiyorum. Ben balık yemeyi çok seviyorum. Tamam. Hadi oltamıza bir şey takılıyor galiba. Evet, bir şey geldi. Çiğ somon geldi. Çiğ somon. Uf ya, şuna bak. Ya suda bayağı bir soğukmuş dostlarım. Üşüdüm. Tamam. Bunu da koyalım dostlarım. Şu ağacı kessek mi acaba? Neyse tamam. Şu anlık kesmeyelim. Biraz dursun. Tamam. Şimdi nereden tutsak, nereden tutsak. Önce bir ağacımızı keselim ya şöyle. Hemen ağacı kes kes kes. Tamam. Şuradan da. Acaba arkadaşlar taşı nereden bulacağız ya? Onu çok merak ediyorum. Biz taşı nereden bulacağız? Harbi harbi nereden bulacağız ya? Neyse. Hemen şunu şuradan şöyle şey yapalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu altlardan bir yerlerden acaba taş bulabilir miyim diye bir düşünüyorum ama boğuluruz ya. Arkadaşlar taşı nereden bulacağım? Şuraya doğru gidebilir miyim acaba? Bilmiyorum vallahi ya. Acaba nasıl yapabiliriz? Ben birazcık daha balık tutayım da. Düşününüz arkadaşlar, düşününüz düşününüz. Tamam. Acaba fidan düşecek mi? Fidan düşsün. Kemik tozuyla ekeceğiz arkadaşlar. Tamam. Hemen şöyle gelsin balık gelsin. Hadi balıkçık bak gel. Mini mini bir pardon o değil ya. Neydi, bir tane şarkı var. Bir tekneyle alakalı bir şarkı vardı. Bir şarkı vardı aynen arkadaşlar. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Neydi ya? Devamını unuttum. Boş verin arkadaşlar. Devamını unuttum. Aha bir şey gelmişti. Hayır ya. Of, balık gelmişti ya. Balık gelmişti, geri gitti. Balık beni çok sinirlendirdin. Seni öldüreceğim lan. Öldürme değil de seni yiyeceğim hatta. Yiyeceğim, bekle sen. Hadi bak balık gelsin. Bak kaç saattir ben şurada bekliyorum. Lütfen balık gelsin. Lütfen balık gelsin. Allah için bak balık gelsin. Ben bu adaya nasıl düştüğümü bile bilmiyorum ki yani. Hatırlamıyorum. Evet geldi. Evet çiğ somon geldi gördüğünüz gibi. Tamam bunu buraya koyalım. Ve arkadaşlar taş bulmaya çalışalım. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Boğuluyorum ama taş bulacağım. Sonunda taş bulabildim. Lütfen yardım edin. Hadi çıktım. Çıktım tamam. Arkadaşlar sonunda taş bulabildim ya. Bakın 16 tane taş buldum. Şuna bak ya, boğuluyordum az daha. Tamam şimdi fırın falan yapabiliriz. Hemen arkadaşlar şuradan fırın yapalım. Çünkü çiğ somonlarımızı pişireceğiz bildiğiniz gibi. Fırınımızı şuraya koyalım. Tamamdır. Şöyle çiğ somonları alalım, çiğ somonları. Arkadaşlar bizim bifteğimiz de var ama olsun yani. Çünkü ben balığı da daha çok yemek istediğim için biftek yemek istemiyorum. Tamam. Pişsin dostlarım şunlar. Oh. Tamam. Boğulmadım ya, boğulmadım. Boğulmadığıma şükredeyim dostlarım yani. Tamam. Şimdi şuradan şöyle Kazma falan yapacağım dostlarım. Tamam. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi taş falan yaptım. Yani taş balta falan yaptım. Tamam. Şimdi burada bunlar pişsin. Tamam, bakın aldım gördüğünüz gibi. Şimdi balık tutmaya devam ki. Devam ki. Tamamdır. Haydi bakalım. Acaba oltamıza bir balık takılacak mı? Çok merak ediyorum bak. Çok merak ediyorum. Takılacak mı acaba? Takılır ya. Daha fazla balık tutmam lazım benim dostlarım. Hadi bir şey takılacak mı? Şu an bir şey göremiyorum. Ama göreceğim. Göreceğim. Nerede? Şu an bak burada bir şeyler oluyor. Gelmedi hala bir şey. Hadi lütfen gelsin. Bunlar galiba balık. Bakın şurada bir oynaşmalar var ya. Geliyor işte, geliyor geliyor geliyor. Ve takıldı. Bu ne lan? Çiğ morina. Tamam, bunu da pişirelim. Bunu da pişirelim abi. Çiğ morina geldi. Onu da çok severim ya ben, tamam. Bu aralar birazcık hastayım yani, boğazımda bir sıkıntı var galiba. Şu an gördüğünüz gibi gece oluyor. Evet, gece oluyor. Aha fidan. Ekelim bunu buraya, büyüsün. Tamam. Bunu da sandığımıza koyalım dostlarım. Tamam. Şöyle yapalım. Bunları da sandığımıza koyalım. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi gece oluyor. Gece olunca sanırım buralara bir yerlere yaratıklar dolaşacak. Haydi bakalım. Şöyle pişmiş bu da. Tamam. Arkadaşlar. O ne lan? Arkada bir şey var. Şu ne? Anlamadım ama kuş galiba. Tamam. Şu an gece oluyor dostlarım. Ben bu adadan nasıl çıkacağım ya? Çok merak ediyorum ama merak niye ediyorum ya ben? Bu adadan nasıl çıkacağım ben? Yani ben bu adadan mahsur kaldım arkadaşlar. Yani sadece balık tutabilirim şu anlık. Bir şey yapamam yani. Neyse. Haydi bakalım balıklarımızı tutalım yani. Şöyle hadi bakalım balık gelecek mi? Lütfen balık gelsin. Hadi hadi lütfen, hadi lütfen. Bu arada arkadaşlar bakın, lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bu videolarda aşırı emek vardır bakın. Bazıları diyorsunuz emek yok falan diye, sen 2 saattir ne yapıyorsun diye. Bakın onca saat ben bu videoyu kesiyorum lütfen. Yani bilip bilmeden konuşmazsanız sevinirim dostlarım, ne olursunuz yani. Bazıları öyle diyor mesela. Tamam. Şöyle bunu da koyalım, tamamdır. Şu an arkadaşlar bakın ay geldi buraya doğru. Yani şu an gece oldu arkadaşlar. Hadi bakalım yaratıklar inşallah bu tarafa doğru gelmez. Gelirse de onların baltamla ağızlarını burnlarını kırarım. Neyse arkadaşlar, ben de videomuzu ufaktan bitireyim şöyle. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Haydi bakalım, sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.